Arkadaş. Arkadaşlar burada merhaba. Burada sizlerle Brawl Stars oynayacak arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar e, şimdi bir mekan kostası vardı arkadaşlar. Siz de hatırlanıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi burada bir e, bir tane Jikon'un kostası orada ya da size çekeyim arkadaşlar. Şimdi abone olursanız bir tane bir efsanevi geldi arkadaşlar. Destası vermişti arkadaşlar. Orada elma elma e, şeylerdi altı derdi. Ya kaç tane varsa o yirmi tane altı verdi herhalde. Öyle arkadaşlar. Şimdi bir gelelim arkadaşlar ne varmış? Oo. Ne var arkadaşlar? Şimdi şimdi arkadaşlar ben, e, şimdi burada elmas kapmaca varmış arkadaşlar. Şimdi biz elmas kapmacalar gel oynamayacağız. Biz Edgar'la oynayalım. Bu arada arkadaşlar bu Brawl Stars'ta sevdiği için abone olursanız arkadaşlar belki. Şimdi arkadaşlar burada oynayalım doza doza fakirleri ödeyelim. Hatta ben çok sevdim. Hatta bir tane bir metal kostası vardı arkadaşlar. Onu biliyorsunuz zaten, göstermem. Şimdi arkadaşlar burada atalım bakalım. Geldim, burada fakirler var. Öldürdüm bunları arkadaşlar. Fakirler beni öldürdü. Kimse basmasaydım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada bir tane arkadaşlar dedim. Hadi be. Sen niye öldün? Arkadaşlar ama biz, biz kazanmak için abone olursanız herhalde. Lan ne çıktı? Sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar ben ne yaptım? Tamam. Arkadaşlar sesi alalım bir. Bir mavi deste de. Sesi çok kısalım arkadaşlar. Bastım gibi. Peki.
Sen niye kaçmadın? Atlayacaktım. Ne arkadaşlar, ben az önce ne yaptım ben? Allah. Ya arkadaşlar ya böyle yapma. İstemiyorum. Sonra çıkartıp ben açacağım. Ben görürsün. Neyse ben. Arkadaşlar abone olmayı. Arkadaşlar sonra. Arkadaşlar ben aldım arkadaşlar. Şimdi aldım ben iki tane elmas ve içemedim arkadaşlar, öldürseydim. Hayır, öldüremedim. Arkadaşlar bu tableti kafa yedi, şöyle bakma.
Can't believe I have to do this.
Evet. Şimdi arkadaşlar
Back on the grind.
atladım yanlışlıkla ya. Tableti öldürdü arkadaşlar. Siz de tableti bozuksunuz. Ee, biz de sen de böyle e, sıcak gibi soğuk yap. Ben de zaten o sıcak olduğu için böyle.
Do this.
O da neymiş? Arkadaşlar ben kaçıyorum. Siz kaçın, ben öldürürüm. Biz kaçıyoruz. Ben bu arkadaşlar şeyde arkadaşlar bir tanesi adam çok iyi arkadaşlar. Sırada sırada ne varmış? Arkadaşlar. Oo çok şanslı. Arkadaşlar orada da şansı. Ha, bu arada arkadaşlar kutuda şey vermiş arkadaşlar. Ee, şemsiye bu kostümü verdi. Bir de El Primo kostümü verdi. Bir de bu verdi arkadaşlar. Şimdi sen bir sal. Sen de sen de tane yok.
Sen, sen de uçuyorsun. Arkadaşlar bu e, şu an biz oynuyoruz. Abone olursanız like atın. Sonra da sonra da e, abone olun. Arkadaşlar kardeşine bakma.
Back on the grind.
Arkadaşlar gidelim bakacağız. Arkadaşlar beğeni atın. E, lan lan yine yaptı. Söylüyorsun ki beni öldürdü.
For real?
O çiz, çiz bende öyle olsa da ona kullansaydı. Neyse bende de bu var. İşte bu. Arkadaşlar çok iyi sırada en bu son arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi. Tam öyle bu çocuk çok basit. Arkadaşlar nerede? Aha, atalım dedim. İşte bu. Adam olan nasıl kasarsa.
C E O of Brawl Stars.
Arkadaşlar çıkalım. Bu şimdi bitti.
I could do this if I wanted to.
Sırada arkadaşlar bayağı çıkıyor arkadaşlar. Sıcak bölgeye yine aykalı oynayacağım. Şimdi arkadaşlar sıcak bölgede sonra da sonra da bunlar bittikçe sonra da dev yapak arkadaşlar. Çok severiz hatta. Arkadaşlar. Ya bu ne be? Elfiyom'u aldı.
Boring.
Neyse arkadaşlar ona bakmayın. Burada bakalım ne varmış, çok iyi.
Showtime.
Şakası yok.
Don't be salty.
Mesela diyor burası benim.
Sure.
Hı, adam olan.
Boring. Showtime.
Arkadaşlar bir öldü bir yürümedi. Neyse şuradan yemek yok. Arkadaşlar çok iyi. Biz iniyoruz. Burada atlarım güzel.
Ya dur, burası tuşladık. Neyse yukarıdan Ya,
This is so lame. Don't be salty.
ya ben bunu atayım da ya. Biraz şey
Wow, you are so awesome. Boring. Get away from me. Wow, you are so awesome.
Arkadaşlar abone olursanız biz burada düşelim arkadaşlar dedim, atlayalım.
Can't believe I have to do this.
Arkadaşlar atladım dedim. Adam hemen biz kazanıyoruz. Arkadaşlar abone olursanız bir meyveden arkadaşlar ağlama. Arkadaşlar çok iyi. Şimdi biz çıkart.
You can't make me.
Çok iyi. Şimdi biz arkadaşlar. Şimdi burada oynayalım arkadaşlar ama bu biraz soğuk arkadaşlar, oynayalım işte. O zaman da tableti de kafayı arkadaşlar. Siz de tablete kafayı yiyorsa burada, burada altına koyarsa o da sağda soğuk orada oynarsınız arkadaşlar. Aa, bir tane kendi var. Arkadaşlar abone olursanız biz çenelim dedim, çok iyi. Hı hı. İşte bu. <coughs>
This is my scrapyard.
Biz
Four takedowns left.
arkadaşlar ya ödülüyorduk. Hayır arkadaşlar abone olursanız bir bir olmak gerek arkadaşlar. Arkadaşlar beşinci oldum.
Tanıştım arkadaşlar. Ne olur yardım et arkadaşlar.
One takedown left.
Evet. Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar öyle oldu. Hayır ya. Hayır be. Arkadaşlar bakıyorum.
Can't believe I have to do this.
Arkadaşlar tekrar o tekrar olmak arkadaşlar. otuz dakika çekerim arkadaşlar. Hatta hatta bir tane bir insan öyle çıkarsa çok iyi.
First takedown.
Olan adamı. Arkadaşlar çok iyi bitirdim. Arkadaşlar nerede? Arkadaşlar çok iyi gidiyor. Hayır. İşte bu arkadaşlar çok iyi.
İşte bu arkadaşlar. Şimdi gidelim arkadaşlar. İşte bu arkadaşlar. Bir iki. Ben aldım arkadaşlar. Sonra da aldım arkadaşlar.
Can't believe I have to do this.
Çok iyi. Şimdi biz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu oynak arkadaşlar. Tek oynak. Bakayım tek mi? Tamam. Şimdi biz arkadaşlar bunu oynak arkadaşlar. Hem bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi izliyorsunuz sağ olun. Beğenin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar ben bunu abi çok iyi oynuyorum. Hayır, hayır gideyim.
Where will I put my
Ya hayır arkadaşlar ya. Tüh. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi biz arkadaşlar gidelim. Ya arkadaşlar. Ya arkadaşlar. Burada görev yapak da. Yani bunu da anlatmayız ya. Ya da bunu oyna. Arkadaşlar yirmi bir dakika çeksem çünkü, çünkü ben çok yorgunum da arkadaşlar. Şimdi Arkadaşlar beni öldürdü arkadaşlar. Evet ya, deli o deli. Aa, yalan attı. Seçelim. Öldürdüm ve çok iyi. Adam lan. Şurada alalım arkadaşlar dedim. Aa, bunun motif var ama iyicik. İyicikmiş. Burada birisi vardı. Arkadaşlar gidelim ve öldürelim ama ama sorun var. Arkadaşlar böyle yapar. Ay bir var. Bu çok hızlı yiyor. Arkadaşlar siz de çok hızlı yiyorsanız abone olun. Evet. Arkadaşlar hızlı yiyor. Hadi daha fazla ölüyor. Oha! Arkadaşlar ben kafayı yedim. Ben burada kaçtım. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Daha fazla abone olun. Ya da yirmi üç dakika çekeyim arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar. Aa bak Melodi'ye bak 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 bak. O Melodi de çok güçlü. O gizemli kartı. Oğlum arkadaşlar kafayı yedim ben ya. Orada nasıl ölebilirim? Neyse hadi devam edelim. Arkadaşlar ben öldüm ya. Olsun bir şey olmaz arkadaşlar. Diye deşelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir kendi kostümü var. Hayır verme. Bak yaklaşma. Arkadaşlar hadi. Hadi hadi. Hadi. Hayır. Hayır. Arkadaşlar ya bu ne? Bu ne? Ne kaptaya?
Arkadaşlar e, sen de duymadınız arkadaşlar, devam edelim. Arkadaşlar bu kadar zombi olamıyor. Hem oynayalım. Şurada bir bu bol oynayalım, sonra da kapatacağım arkadaşlar. Çünkü ben e, çünkü ben bir şey bir şey yapmak gerek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar devam edelim, devam edelim.
Ne? Biz basit değil.
Arkadaşlar ekrana dikkatli uzaklaşınız. Arkadaşlar ben şimdi ekranı yapmam. Aa, lan oğlum ya. Lan.
Ama ben ne
Arkadaşlar ölmek istemiyorum.
Anne, anne, anne ışınlanınca vuruyor ama ışına gelmedi.
Arkadaşlar ya sürekli ölüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben kadar çekelim arkadaşlar.
Sanki bu kötü oynuyor.
Sonra da kapatma gerek arkadaşlar. Arkadaşlar tuttu iyi ve vurdum. Arkadaşlar bir tanesi vurdu. Çok iyi. Neyse arkadaşlar bu şartımı. Şimdi burada falan ve sıra pike var. Dabara. Dabara çok iyi. Oğlum ben bu buzla çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar. Oy oy. Ama ayıcık var da onu. Neyse şunu ayarlayalım. Aa kostümüm daha yok değil. Şöyle. Arkadaşlar dikkatli olmak gerek. Bu beni öldürecekse. Şöyle şöyle. Arkadaşlar çok iyi. Bir olduk arkadaşlar. İki, iki tane elmas gerek. Arkadaşlar çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. İnşallah burada stat ederdi. İnşallah. Arkadaşlar böyle kostümü var ama bununla sende ama benimki daha sende. Arkadaşlar şunu öldü. Dedim öldü ve işte bu işte bu. İşte bu adam ona. Arkadaşlar çok hızlı diyor. Yavaş.
Aa, burada yasana kostümü var be. Çok sevdim. Arkadaşlar çok iyi. Hayır. Hayır ya. Arkadaşlar daha fazla abone olun. Çünkü çok zor. Arkadaşlar çok zor ya. Şimdi arkadaşlar devam edelim arkadaşlar. Aa. Ondan arkadaşlar Edgar'a uzak olmak üzere Angelo var, çok iyi. Ama ben öldürmeyeceğim çünkü ben bunları yapacağım. Gidelim arkadaşlar. Allah var. Git lan burada. He? Layback sen döverim. Hayır, hayır. Arkadaşlar abone olursanız kaçıyorum ben. Adamsınız be. Arkadaşlar çok hızlı gitmedi. Bu beni ölüyor. Dedim. Hayır, hayır. Kaç sattım. Arkadaşlar kaç sattım. Durdurdum, çok iyi. Aa, arkadaşlar bunu aldık arkadaşlar. Son bir tane olacak arkadaşlar. Bir şey olmak istiyorsa abone olun, yorum yap ben. Arkadaşlar. <clears throat> Ben arkadaşlar. Şimdi gidelim arkadaşlar. Aa bak Ley var. Bak bak bu Ley. Ben bu Ley. Sen. Ya bu sen kim ya? Sen ne bak. Neyse arkadaşlar. Şimdi boş ver. Hayır. Hayır. Bak şunu kullanma. <gasps> Oğlum, oğlum ne oluyor lan be? Ölüyorum da başladı. Ama uğraşın. Gidelim arkadaşlar. Ne yapıyor sonra? Gel arkadaşı olarak gel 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 gel. Gel dedim. Uçtu o. Aa, burada da elmas var arkadaşlar. Bunu almaktı. Arkadaşlar kaçıyorum ben. Kaçtım. Evet aldım arkadaşlar. Çok iyi. Bir de şunu atalım. Aa, üç oldu arkadaşlar. Abone olun. Savaşçı ben böyle uğraşıyorum ya. Aa. Yukarı mı? Lan yukarı mı arkadaşlar?
Arkadaşlar abone olmak tamam olmadı. Olmazsa bir şey olmaz. Sadece bitti drive arkadaşlar. Bakalım burada ne gelecek? İnşallah start eder arkadaşlar. Evet, doğru. Arkadaşlar basıyorum basıyorum. Olursa bir şey olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar, e, arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars bitti arkadaşlar. Çok iyi güzel güzel Brawl Stars oynadım. Ama e, size aferin diyorum arkadaşlar. Güzelmiş arkadaşlar. Çok sevdim. E, abone olursanız ya kağıdın yorumaya ve bay bay.